Merhaba çocuklar. Bugün sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Bakın, bu benim mercimek bitkim. Şimdi sizlere bunu nasıl yaptığımı anlatacağım ve sizlerden de bunun gibi bir bitki yetiştirmenizi isteyeceğim. Öncelikle gerekli olan malzemeleri göstereyim size. Bir tane yumurta kabuğu, birazcık toprak, 3-4 tane mercimek tanesi ve birazcık da su. Öncelikle yumurta kabuğumun içine şöyle bir miktar toprak döküyorum. Çok ağzına kadar doldurmuyorum. Çünkü bitkimin yetişmesi için ona alan tanımam lazım. Sonrasında mercimek tanelerimi yerleştiriyorum. Birbirinden uzak yerleştirmeye gayret ediyorum ki çünkü büyüdükleri zaman birbirlerine karışmasınlar. Bu arada mercimeklerimizi seçerken şöyle iri, sağlıklı, parlak görünenleri seçin ki büyümeleri daha güzel olsun. Sonrasında mercimeklerimin üstü örtülsün diye şöyle bir miktar daha toprak koyuyorum üzerine. Ama çok fazla dökmüyorum. Boğulup kalmasınlar diye. Evet. Saksım hazır. Tohumlarımı da ektim. Şimdi de tabii bitkilerin yetişmesi için olmazsa olmaz ne var? Su var. Su olmadan bitkiler ve hiçbir canlı yaşayamaz biliyorsunuz. Çok az bir miktar yeterli. Çünkü yumurtanın zaten yumurta kabuğunun alabileceği toprak miktarı çok sınırlı. Ben şöyle bir kapağa doldurduğum suyu döküyorum. İlk gün biraz suyumuzu fazla tutabiliriz. Toprağımız iyice nemlensin diye. Toprağımı düzeltiyorum. Çünkü suyu dökünce bazen mercimekler ortaya çıkabiliyor tekrar. Evet, bu şekilde mercimek için hazırladığım saksımız hazır olmuş oldu. Ben tabii göz, burun, ağız da çizmiştim. Sevimli olsun diye. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yumurta kabuğuna bunu yerleştirdim. Bunu güneşli bir yere koyabilirsiniz. Daha sağlıklı, daha güzel büyümesi için. Çünkü biliyorsunuz bitkilerin büyümesi için su kadar güneşe de ihtiyacı var. Eğer güneşli bir yere koyarsanız çok daha hızlı ve kolay büyüyecektir. Ayrıca tabii su vermeyi de unutmayın. Tabii çok fazla su vermemeniz gerekiyor. Çok fazla su verirseniz de bitkiniz çürür. Suyunu kapakla verebilirsiniz. Ben 2 günde bir verdim. O sayede çok güzel bir şekilde mercimek bitkim büyüdü.